Uzatmadan ve camimizle alakalı daha yapılacak yapımını taahhüt eden birçok kardeşlerimiz var. Onların detaylı bilgisini vermek üzere mikrofonu değerli hemşehrimiz Muammer Şahin Bey'e bırakıyor ve bu arada kendilerine maddi değeri küçük ama manevi değeri oldukça büyük olan mahalli bir Kur'an-ı Kerim'i de derneğimiz adına, Doğan şehrimiz adına kendilerine hediye ediyor, kabul etmelerini rica ediyor.
Bana şu vasiyeti yapmıştı. İmkanların bol olduğu takdirde Doğan şehrimizin merkez camisiyle ilgilen ve okul yaptırma konusunda da aklından çıkarma diyerek 24 yıl önce benden vasiyet etmişti, bana vasiyet etmişti. Ben de Allah'a dua ettim, bu camimizin sizlerin sayesinde temel atma bana nasip oldu. Müslümanların en güzel günlerinden biri olan Cuma gününde camimizin eksik kalan kısımlarını tamamlamak üzere aranızdan bulunmaktan bahtiyarım. Sayın hemşehrilerim, minarenin yapımını vekili bulunduğum Polat doğumlu iş adamı, turizmci Ömer Topal tarafından, diğer doğramalar iş adamı, müteahhit Elmalı Söğütlü hemşerimiz Sayın Süleyman Özal tarafından minber, mihrap, kürsü, kasılhane ve caminin tüm halılarını benim tarafımdan sağlanacaktır. Mutlak suretle bu camiyi bundan sonra da ve bundan önce de emeği geçen başta Cami Yönetim Kurulu'na, Sayın Müftümüze ve kıymetli ve teşvikçi ve takipçi hocamız Süleyman Arıka, cami işçisine, ustasına, bütün emeği geçen ve tuzu olan kurum ve kuruluşlara, kaymakamlığımıza, belediye başkanlığımıza ve Doğanşehir halkına şükranlarımı arz etmek istiyorum. Sayın misafirler, ilçemizin sosyal, ekonomik yardımlara, yatırımlara ihtiyacı olan bir yöredir. Bunların başında %95 Müslüman olan bu ülkede camilerimiz, mescitlerimiz gelmektedir. Her Müslümanın bu ibadethanelerin ve Allah'ımızın evi olan bu yere yardım etmek kendimden borç telakki etmekteyim. Biz hemşerileriniz olarak bu gibi hayır olaylarında daima varız.
Çünkü Cenab-ı Allah bizlere ekonomik imkanlar vermiş, sağlık vermiş, içimizde olan Allah sevgisi ve ilçemize olan sevgimiz ve sizlere olan borcumuzu ödemeye geldim. Çok kısa zamanda bu kaba inşaatı bitmiş olan bu esere ilçemiz dışında bulunan iş adamları hemşerilerimizin de büyük katkıları olduğunu bilmekteyim. Birkaç isim saymak istersem, Sayın Ahmet Doğan, Nevzat Yıldırım, Tahsin Çolaklar, Vahap Küçükler ve isimlerini sayamayacağım yüzlerce arkadaşımla birlikte hayır ortaklığı yapmaya geldim. Allah hepinizden kabul etsin. Ve bundan dolayı mutluyum. Kıymetli cami cemaati, kısmet olursa camimizin bitimini 1995 yılı sonunda olacağı kanaatindeyim. İnşallah Cenab-ı Allah ömür verirse o tarihlerde bir cuma günü açılışınızda yine beraber olacağız. Bugünkü programımızdaki arkadaşımla birlikte camimizin manevi değeri büyük, maddi değeri bugünkü enflasyon karşısında küçük olan bir yatırımla huzurlarınızda gelmiş bulunmaktayım. Bu yatırımın değeri 2 milyar liranın üzerindedir. Bunu açıklamaktaki kastım şudur, bir övünme değil, bir teşviktir. Bizim övünmemiz Allah'ın bu camiye yardımlarımızı nasip etmesidir. Ve sizlerin bu camide bize dua etmenizdir. Hepinize şükranla karşılıyor ve sizleri sevgi ve saygıyla sunuyorum. Sözlerimi bitirmeden şunu ilave etmek istiyorum. Bütün hemşerilerimin ayrım yapmadan birlik ve beraberlik içerisinde olmanızı diliyor. Bu ülkeden başka bir Türkiye yoktur diyorum. Diğer bir hadisi şerifte de şu cümleyi tamamlıyorum. Ne verirsen elinle, o gider seninle. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Minarelerimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Peki efendim.
Önce kurban keselim.
Evet.
Ondan sonra da Kaymakamım, buyurun.
Herhalde Kaymakam Bey işiyle Sağ olun. Peki efendim. O zaman kurbana geçelim.
Evet, kıymetli misafirlerimiz, değerli cemaatimiz, şimdi bugüne kadar olan inşaatımızda, inşaatın bu hale gelmesine kadar hamdü senalar olsun. Hiçbir kaza, bela vuku bulmadan, kimsenin burnu kanamadan bu hale geldiğimiz, getirdiğimiz için Bundan sonra devam edecek olan minare inşaatımızda yine kazasız, belasız, sıhhat, saadet, mutluluk içerisinde devam etmesi için ve rıza-i bari için, Allah rızası için Hazreti Allah'ın bu nimetleri bizlere bahşetmesinin bir şükranesi olarak bir kurban keseceğiz. Ondan sonra da ilk harcımızı, ilk taşımızı koyacağız. Kurban dedim de aklıma geldi. Hemen 2-3 kelimeyle mazur görün beni, kusura bakmayın. Bizim Müslüman Türk milletinin bir özelliği vardır. Bazı örf ve adetleri, ananeleri vardır. Mesela bir ev aldığı zaman, bir ev yaptırmaya başlayıp temelini açtığı zaman, bir arabaya sahip olduğu zaman veya buna benzer bazı nimetlere kavuştuğu zaman çok güzel bir şey, şükranı olarak kurban keserler. Keseriz. Keseceğiz de Allah kabul eylesin. Ancak burada bazı yanlışlıklar görüyorum. Şöyle ki, ev yapan kardeşimiz kurban kesiyor, mutlaka onun inancına göre kesilen kurbanın kanı mutlaka o temel taşlarına akmalı veya duvara akmalı. Table atmışsa mutlaka o tablaya kan damlamalı, kurban orada kesilmeli. Araba almışsa mutlaka kesilen kurban kanıyla o arabanın tekeri boyanmalı veya arabanın bir yerlerine sürülmeli gibi bir inanca sahibiz. Halbuki böyle bir şey yoktur. Şimdi kurban kendisi mübarek bir hayvandır. Kurbanın kanı da mübarektir. Ama bununla beraber dinimizin emri ve hükmü olarak kan necistir. Kan necistir. Kurban kanının arabanın tekerine akması, binanın temel taşlarına akması, tablenin betonuna akması veyahut da minare yapılıyorsa minarenin temeline, betonun üzerine akmasının hiçbir önemi yoktur. Hatta bazı zararları da vardır. Dinimizde olmayan hurafenin dinimizdeymiş gibi gösterilmesi ve kabul edilmesi mahsuru vardır. Onun için kanın nereye aktığı önemli değil, niyet önemlidir. Öyleyse şimdi kurbanımızı keseceğiz ama bakın şurada kurban için ve kurbanın kanının mübarek olduğu için dışarıya akmaması için bir kuyu kazdırdık. Orada kesip kanını oraya akıtacağız ve üzerini kapatacağız. Yani efendim kurban kesildi de niye kanı minareye akmadı denmesin. Kan minareye akarsa necistir. Ömür boyu bu Allah'ı zikredecek, ibadet edilecek, dinimize uygun olmayan bir husustur. Arz ederim.
Evet kasap kardeşim. Ya Rabbel Alemin, bizlere lütfettin, inayet ettin, muhteşem bir cami yapmayı nasip ettin ve şu anda da o camimizin iki tane minaresinin temel atmasını nasip ediyorsun. Sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Bize verdiğin bu kadar nimetlere karşılık kendi nefsimizi kurban etmemiz gerekirken insan nefsinin kesilmesini haram kıldığın için bu mübarek hayvanı kurban ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd, Bismillahi Allahu Ekber. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, minarenin dibini lütfen açalım. Şimdi ilk harcımızı, ilk taşımızı buradan başlıyor efendim. Kaplama olacak orası, onun için oradan başlatıyoruz.
Amca oradan çık hele, oradan çık sonra.
Amca çık.
O kadar almak şey değil. Ver bakalım.
Kaç orada Ali Rıza amca.
Buraya girmeyin, önünü kapatmayın ya.
Selamünaleyküm.